Herkese selam. Türkiye'nin en farklı analiz kanalına hoş geldiniz. Analizimize geçmeden önce sizden ricamız bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bildiğiniz üzere Nehir ile Efsun'un rehin alınmasından sonra dağılan Yamaç, onların kurtulmasından sonra adeta hayat buldu. Ama Yamaç ile Efsun arasındaki aşk belki de birçok izleyici tarafından yadırganabilir. Aslında Yamaç her ikisini de aynı ortamda karşılamalıydı. Bu da izleyicide belli bir kesimin tepkisini çekmiştir. Artık son çırpınışlarını yapan Erdenetlere son dokunuşlarını yapacak olan Yamaç, hem Cengiz Erdenet hem de çocukları Kulkan ve Ogeday'ı İstanbul'dan söküp atmanın son hamlelerini yapacak. Yalnız diziye yavaş yavaş giriş yapan Cumali amca anlaşılan o ki birkaç bölüm daha yüzünü göstermeyecek. Ama her bölümde adını sıkça duymaya başlayacağız. Peki diziye ilk veda edecek olan isim kim diye merak edenlere, bence diziye ilk veda edecek olan Ogeday olacaktır. Çünkü Kulkan eğer şu an diziden ayrılırsa bu da dizide izleyicinin aksiyon beklentisini karşılayamayacağı için ilk olarak Ogeday diziden ayrılır kanaati içindeyim. Analizimize burada noktayı koyarken sizden ricamız bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.